Sana haber, acele et biraz çabuk.
Yenge,
Gidiyor musun? Bu şart mı, kalmayacak mısın?
sen söyle, kalır mıyım sence?
Hayır, sanmıyorum. Ama kalırsın diye umut etmiştim. Dün gece seninle konuştuk. Şanzey de anlaman için uğraştı. O yüzden umuda kapılmıştım. Tamam.
Gerçek umuda yaklaşmaya başladığı zaman açmalıymış gözlerini insan. Çünkü seher vaktiymiş usulca yaklaşan.
Bana böyle aklımın almayacağı zor şeyler söyleme kızım. Benim tek bildiğim oğlum Daraksay'ın karısı olacağın. Bu bana yeter. Çok yakında benim gelinim olacaksın. Bak kızım, bir kocanın kalbine giden yol midesinden geçer. Büyüklerimizden böyle gördük. O kitapların ve defterlerin sana bir faydası yok.
Midesinden geçer, öyle mi? Nedir bu? Kalp mi, mutfak mı? Erkeğin yemeğini yap, önüne koy, karnını doyur. Sevgi bunun neresinde? Kadın bu kadar değersiz mi ki? Bu dünyadaki bütün işi yemek yapmak ve erkeğin karnını doyurmak olsun. Kadının hiç mi bir kıymeti yok?
Senin söylediklerini benim kafam almaz. Amcan mutfakta seni bekliyor. Git gör onu.
Amcam mı? Sabahın bu kör saatinde. Neden? Bir şey mi oldu?
Dedim ya kızım, amcan şu an içeride seni bekliyor. Hadi git.
Baba, bırak gitsin. O daha çocuk.
Kızım, yengen ona söylediklerimi sana söylemedi mi?
Söyledi amca. Kadın ağaç dalı gibidir. Gerektiğinde yanmasını bilir. Her zaman onurunu korumalı ve erkeğin midesini doldurmalıdır dedi.
Estağfurullah.
Gülüm. Ben ona asla öyle bir kelime etmedim. Niçin babanın önünde benim adımı anıyor?
Kim? Khajista mı?
Başka kim olabilir? Khajista ve Daraksay. Onlar gibi delisini görmedim. Mıknatısın farklı kutupları gibiler.
İki farklı kutupsa neden onları birleştirmiyorsun o zaman? Böylece hem biz huzur içinde yaşarız hem de onların kafaları rahat eder.
Tamam neyse, git bak bakalım neler oluyor. İşler kontrolden çıkarsa gereğini yap. Durma öyle, hadi git git.
Anne, bir şey söyleyeyim mi? Khajista için bu kadar endişe etme. O babamla başa çıkabilir. Hatta bu ailenin tüm erkekleriyle de.
Üniversiten buraya çok uzak. Gidip gelmen çok büyük sorun. Hem bunun yazı var, kışı var, yağmuru, çamuru, yolda insanın başına her türlü şey gelebilir. Üstelik sen kız evlatsın. Bu senin için daha zor.
Ben bunda bir sorun görmüyorum amca. İnan bana gidip gelmek zor değil. Biliyorsun üniversite o kadar da uzakta değil. Gari Şahra durağının biraz daha ilerisinde. Hem bütün kızlar okumak için oraya gidiyorlar.
Sen anlat şunu.
Canım, babam haklı. Sen kızsın. Her gün oraya gidip gelmen yorucu olur.
Ama abi, dün gece bana olur demiştin. Şimdi niçin onun önünde farklı konuşuyorsun? Sözünden dönemezsin.
Kızım, sen benim rahmetli kardeşimin emanetisin. Benim göz bebeğimsin. Ama bütün kız çocukları ilk ve orta öğrenimlerinden sonra evlerinde otururlar. Karşı gelmekten vazgeç artık.
Karşı geldiğimden değil. Ama biliyorsun ben çocukluğumdan beri doktor olmak istiyorum. Biliyorum doktor olup olmamak kader kısmet meselesi. Ama ben elimden gelen her şeyi yapacağım.
Baba, bırak gitsin. Onu okula götürüp getirmek Darakzay'ın sorumluluğu. Yolda yalnız olmayacak.
Darakzay mı? Hayır abi, lütfen beni onunla gönderme.
Estağfurullah.
Neden beni sen götürmüyorsun?
Çünkü vakti yok. Abinin işi başından aşkın. Ödemeler, alacaklar, odunların sevkiyatı. Evin sorumluluğu da onda artık.
Amca, gidebilir miyim?
Peki tamam, git sen. Darakzay gelmiş mi bak.
Hı hı. Esselamu aleyküm amca.
Anlat şu kıza.
Tamam, merak etme sen baba. Ben gereğini yaparım.
Oğlum, Khajista'yı sen okula bırak. Baban eğitimine devam etmesine izin verdi.
Demek izin verdi ha?
Evet, sen götür onu.
Babamın aklından zoru mu var acaba?
Neden? Sabah namazında görmedin mi onu, söylemedi mi? Yüreğin yetiyorsa sen sor. Aklından zorun mu vardı? Hadi git kızım, geç kalma. Yolda sana söylenmesine izin verme. Hadi burada vakit kaybetmeyin. Güzel güzel gidin. Sen de ona dırdır etme.
Tamam, anladım.
Hadi.
Gidelim artık, okula geç kalacağım.
Bekle biraz. Geç kalacakmış. Ne sanıyorsun sen kendini? Biraz okudum diye sana farklı mı davranacağım? Başımın üstünde mi taşıyacağım ha? Hem okuyup da ne olacak? Başın göğe mi erecek? Ne faydası var?
Bir insanın değeri onun bilgisi ve karakteriyle ölçülür. Senin gibi boş insanlar böyle şeylerden anlamaz.
Tamam uzatma, dırdır edip durma. Kadın dediğin sadece gerektiği zaman konuşur. Sen görürsün ama...
Ne olmuş? Neyi göstereceksin bana? Şimdi beni okula götürüyor musun yoksa amcama haber mi vereyim? Neticede seni bu mevkiye layık gören o. Benim özel şoförümsün.
Ne şoförü be? Bana kocalık makamını verdi o. Ben senin müstakbel kocanım. Anladın mı beni?
Darakzay, bırak beni. Bırak dedim sana Darakzay, Darakzay. Canımı acıtıyorsun, bırak beni diyorum. Darakzay. Elimi bırak. Bırak dedim.
Hadi gir içeri, otur orada. Hadi otur.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.